Film ve acılı erişte mi? En mükemmel ikili. Emma? Şey, onlar erişte değil. Saçlarını hüpletmek üzeresin. Aa, bu nasıl oldu? Ee, gerçekten de çok iğrenç. Saçlarım yapış yapış oldu. Uzun saç gerçekten sinir bozucu. Kısacık kesmeliyim. <laughs> Üzgünüm ama bu çok komik. Aslında çözüm hep yanı başımdaymış. Çok komik olduğunu düşünüyorsun öyle mi? Bu akıllıca kıyafet numarasını izle. Saçlarım önüme gelmiyor, gördün mü? Erişteyi yemeye devam edecek misin gerçekten? Dur biraz. Bir fikrim var. Artık ikimiz de saçlarımızdan kurtulduk. Ah, yatakta yemek gibisi yok. Evet, harika görünüyor. Bir de bir şeyler izlesem iyi olur. İşte. Hadi oynat. Evet. Uf. Ee, biraz destek lazım. Şimdi orada dur, tamam mı? Cidden mi? Niye böyle oluyor? Diğer uzuvlarımı da kullanayım bari. Hadi ayaklarım, biraz yardımcı olun. O dursana. Of ya. Sadece yemek yerken bir şeyler izlemek istiyorum. Koli bantı, beni hayal kırıklığına uğratma. Şu güzelliğe bak. Yo. Doğruca pizzanın yağına düştü. Cevap hep gözümün önündeymiş. Kutunun yarısını katlıyorum ve tableti de kağıt kıskacıyla tutturuyorum. Bak, ufak bir ayarlamayla hem yemeğime hem de filmime kavuşuyorum. Ve iki serbest el, daha çok pizza demek. Evet, işler biraz çılgınlaştı. Kimyanın böyle zor olması normal mi? Lezzetli bir şey kafamı çalıştırır. Doktorlar çikolata tavsiye ediyor diye biliyorum. Mükemmel bir parça değil mi? Sadece şeker ihtiyacımı karşılayacaktım anne. Ödevim bitene kadar çikolata yok. Ödevine odaklanman gerekiyor Lizzie. Bu şeker dolu kaseye mi odaklan demek istedin? Cidden mi? Herkesin annesi bu kadar katı mı? Biraz kurnazlık yapmam lazım.
Şu büyük yuvarlak saç fırçasını görüyor musun? Meğer içi boşmuş. İçine şekerleri dök. Bu patırtı da ne? Ee, şeker olmasa iyi olur. Çabuk hepiniz içeri girin. Çalışıyormuşsun gibi yap. Hiçbir şey yok. Kimya mı çalışıyorsun? Şeker mi? Hiç akıllanmıyorsun değil mi? Oh, sandığından daha akıllıyım. Gizli şeker zulası imdadıma koş. Gel bakalım. Bunlar hep bu kadar güzel olmak zorunda mı? Annemin bilmediği şey ona zarar vermez. Bu en sevdiğim program. Erkek arkadaşı olduğu halde öbür çocuğu öpeceğine inanamıyorum. Öyle değil mi? Büyük olay çıkacak. Bir dakika. Bütün cipsler nereye gitti? Jennifer, bütün cipsleri yedin mi? Tut şunu da kaseyi doldurayım. Oo, cips kaptım. Ne? Kendini kontrol edemeyen bir abur cubur canavarı gibisin. Buralarda başka atıştırmalık olmalı. Evet. Öf, bu da boş. Burada ne var? Eh, sağlıklı atıştırmalık mı? Hayır, teşekkürler. Başka ne var? Bu da ne? Bayat bir ekmek parçası mı? Berbat. Belki buzdolabı imdadıma yetişir. Boş, boş, her yerde boş raflar var. Hmm, birkaç dilim peynir. Hiçbir şey olmamasından iyidir. Ambalajını açayım da. Eni peynir dilimlerini mi açıyor? Aa, evet. Sanırım atıştırmalık diye onları yiyecek. Ne berbat bir atıştırmalık. Ve bu benim suçum. Dur Eni. Şu peynirleri alıp daha küçük parçalara ayıralım. Şimdi tabağı mikrodalgaya sokalım. Şimdi bırakalım mikrodalga sihrini yapsın. Planın ne? Bana güven, işe yarayacak. Ve hazırlar. Daha iyi atıştırmalığı yeme vakti. Oo, ay canına. Peynir parçaları peynir tadında kıtır cipslere dönüşmüş. Şunu seçtim. Oo, haklıymışsın Jennifer. Bunlar harika olmuş. Ee, bir atıştırmalık canavarı nasıl güzel atıştırmalıklar yapacağını da bilmeli. <laughs> Artık bunlar benim. Merhaba arkadaşım, beni bekleme odasında bekliyor.
Ay, beni ziyarete gelmene çok sevindim ve atıştırmalıklar getirmene tabii. Dur bekle, kimse görmesin. Sana bir sürü abur cubur getirdim. Tatlıya ne kadar düşkün olduğunu biliyorum. Harikasın, çok teşekkür ederim. Tüh, şuradaki doktoru nasıl geçeceğim? Yapabileceğim bir şey olmalı. Yürüyerek geçmeye çalışsam bütün şekerleri görür. Ve bana yine bağırır. Sana yiyecek yasak dedim. Aa, belki masanın önünden çömelerek yürüyebilirim. Ay yok olmaz. Bunun için fazla akıllı. Peki ya hamileymişim gibi yapsam? Aa, evet, yiyecek dedektörü var. Şeker dolu hamile karnı da işe yaramaz. Kate, bin kere söyledim, yiyecek yasak. Sonra bana daha da fazla bağırır. Bana bağırmasından nefret ediyorum. Öf, düşüncelerimde bile bana bağırıyor. Pekala, artık sıkı önlemler almanın zamanı geldi. Şekerler pantolonuma giriyor. Şeker aramak için pantolonumun içine de bakacak hali yok herhalde. Pekala, doğal davran Kate, şüphelenmesin. Yo, şekerler paçalarımdan döküldü. Bir dakika, bu bana çözüm için bir fikir verdi. Onları terliğimdeki deliklere sokacağım. Bekle bakalım Kate, yiyecek taraması yapmalıyım. Pekala, odana gidebilirsin. Bu hasta da amma tuhaf. Tamam, odama döndüm. Bu işe yaradı, şekerlerimi kaçırdım. Bakalım hele, sanırım önce seni yiyeceğim. Hastanede kalmak bir anda güzelleşti. Ve sonrası için de daha bir sürü var. Yazın en iyi yanlarından biri haşlanmış mısırdır. Peki, yemek hazır, hadi gel. Mısır mı yaptın? Alabilir miyim? Ay, bir sorunumuz var. Yemeyeyim en iyisi. Dişçim beni öldürür. Aa, benimle mısır yemeyecek misin şimdi? Şu metal şeylerle olmaz. Ama bu haksızlık. Üzgünüm. Bunlardan ister misin? Çok iyiler. Ama bir haşlanmış mısır değiller, orası kesin. Ve onun kadar sulu da değiller.
Şu ısırmaya bak. Ben de elimde şişle böyle kaldım. Aslında belki de bu şey işime yarayabilir. Bir bakayım hele. Şunu boylu boyunca geçirsem mesela. Ah, taneler çıkıyor. Evet. Vay canına. Bu tüyoyu kullanmak için illa da protezin olması gerekmez. <laughs> İçinde biraz bir şeyler kalmış Bella.
You know, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those legs to the beat. Gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those legs to the beat. You know, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those legs to the beat. Gotta move those, gotta, gotta move those.